Nereden bildin?
Değil mi?
He?
Selma, demin sabah kalktım ya yataktan.
Ha?
Elimi bir attım baktım su yok. Ha o arada bana vahiy gelmiş. Bana dedi ki, ey Mehmet! Senin karı alışverişten gelemiyor.
Ay erdi mi acaba?
Lan geri zekalı, bu kadar şehre geliyorum. Başka nereden geleceğim?
Aşk olsun Mehmet.
Yine ne aldın Selma?
Ne aldım biliyor musun?
Ne?
Tam 25 metre kablo aldım.
Lan bana bak Selma. Geçen ay 50 metre kablo, bu ay 25 metre kablo, bir de 75 metre kablo. Bu kadar kablo Türk Telekom'da yok. Bu kadar kabloyu neremize sokup koyacağız?
Ama Caniko, o gün aldığın kablo kırmızıydı.
Ee?
Bunlar mavi, çok güzel, bayılacak.
Onlar kırmızı, bunlar mavi, renk kurulu. Bırak bırak Selma, başka ne aldın?
Aşkım, dışarıda kocaman bir paket var, sana sürpriz hediye aldım.
Ne? Bana sürpriz mi yapacak?
Ne sürprizi?
Öyle diyorsun ya.
Sürpriz, sürpriz.
He, kız Selma sen bana kolay kolay bir şey almazsın, kafana saksı falan mı düştü?
Aşk olsun kocacığım, sana da yaradı.
Merak ettim, dur gidip bakacağım.
Gel gel bak.
Ne oldu lan?
Sana aldığımı söyleyeyim.
Ne?
Şimdi bir saat o kolyeyi açmakla uğraşma.
Eh.
Çim biçme makinesi aldım kocama. Mutlu oldum değil mi? Bak dilim tutuldu. Vallahi biliyordum çok sevindim.
Lan Selma! 8. katta oturuyor. Ne yapacağım ben çıldırtma makinesini?
Ama kocacığım, aşk o.
Ee? Ne?
Şu karşıdaki Meral'in kocası var ya.
Geri zekalı Maral.
Ha, vallahi nasıl da biliyorsun adını.
Ee? Ee?
Geçen gün inmiş bahçeye. Tıkır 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 tıkır. Çim biçme makinesiyle bahçenin çimlerini biçiyor. Ay benim dedi o geri zekalı Meral'in kocasından benim kocamın neyi eksik? Ben de alırım kocama demiş. İyi yapmışsın değil mi aşkım?
Vallahi ben şimdi aa, ben bu makineyle ne yapacağımı şimdi iyi buldum vallahi, iyi yaptım.
Zeki kocacığım, biliyordum mutlu olacağını.
Çok. Vallahi çok sevindim.
Ay ne yapacağım?
Sen ne diyorsun biliyor musun? Sen şimdi şeye gidiyorsun değil mi? Kuaföre gidiyorsun, maniküre gidiyorsun, ağdaya gidiyorsun değil mi?
Gitmez miyim?
Eh.
Kocacığıma güzel görünmek için tabii.
Bak bundan sonra gitmene gerek kalmayacak.
Nedenmiş?
Bunu seni böyle yatıracağım, çim biçme makinesine tır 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 alttan çıkacak sesi.
Aşk olsun Mehmet ha.
Ne yapıyor?
Teşekkür edeceğine bak neler diyorsun.
Lan 8. katta oturan adama çim biçme makinesi alıyorum ya. Başka ne aldın Selma? Kalpten gideceğim ya.
Başka? Yaylı tambur, soğan toplama makinesi, darbeli matkap.
Lan darbeli matkabı anladık da yaylı tamburu kim çalacak?
Sen?
Ulan ben kapı zilini çalarken 45 dakika düşünüyorum, kafayı mı yedim? He, ben gideceğim yaylı tamburu çalacağım, hayvanlar çeker.